Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün çok uzun zamandır e, olmadığımı fark ettim ve video çekme kararı aldım. Tekrardan ve tekrardan en sevdiğim karakter olan Libai'yi oynayacağım. En sevdiğim karakterlerden bir tanesi olan. E, orman koridorundayız. E, bakalım karşı tarafa ne gibi bir hüküm sürdüreceğiz. E, hep beraber izleyeceğiz. Bizim takımda Long var. E, Shang Yu var. Daji var. Wuyan var. Ee, bizim bizim takımda meta pickler mevcut. Ee, Daji olsun, Long olsun, e, Wuyan da güzel bir şekilde metadan geri kalmayan bir karakter. Karşı takımda da e, Hu Yi var, Milady var, e, bir de Kong Ming var. Bunlar güzel çarlar. E, sıkıntı çıkartabilecek karakterler. Bir bakalım neler yapacağız. Şöyle birinci skill'den başlayalım yukarıya doğru. Bir saniye. <laughs> Bu oyun başlangıcında şuradaki duvar barı şey e, bar e, ileri gitmemi engelledi ve birinci skill'i boşa kullandım. Her neyse, Libai'yi de aşağıdan yukarıya doğru gitmeyi düşünüyorum. Çünkü Long'un koridoru yukarıda, altın koridoruna gank, gank atarak oynamayı tercih ediyorum. Libai oynarken pasif e, biriktirmeniz gerekiyor. Stack biriktirmeniz gerekiyor. Bunun ben geri dönerim buradan. Uğraşmaya gerek yok. Libai oynarken en büyük yapacağınız şey, bu elemanla uğraşılmaz bu arada. Aha, bu benim yerime. Öbürleri de onu mu almaya gitmiş? Arkadaş yani bizim mid ne yapıyor? Neyse sorun değil. Ben e, koridorumu aldım. E, bizim Daji keşke görseydi keserdik. Long'umuz bir tur Hui'ye düştü birebir takasta. E, sorun değil. E, bir tık geri düşmüş durumdayım. Çünkü hızlı bir şekilde orman aldığımı düşünmüyorum. E, sağ olsun Milady e, beni sıkıntıya düşürdü. Bizim mid görmüş olsaydı güzel bir şekilde karşılık verecektim aslında. Ben şunun bunun cezası olarak bunun bu can barını almak istiyorum. Milady'ye oynayacağım. Ben canımı sıktı. Güzel bir şekilde oyuna başlangıç yapmayı ve videoyu güzel bir şekilde başlamayı umuyordum. Fakat bu e, Milady yüzünden olmadı. Neyse önemli değil. Biz devam edelim. Neler yapacağımıza bir bakalım. Karşı takımda Li Shuan çok güzel bir tank. Sanırım ismini doğru söyledim. Aynen Li Shuan e, güzel bir tank. E, çok fazla C C veren, çok fazla slow atan, çok fazla hasar veren, dep çok değişik. Ah, bunu keşke almasaydım ya. Güzel. Güzel bir dövmüş olduk. Dövmüş bulunmaktayız. Benim buradaki ormanı ben mi aldım? Ne yaptım bilmiyorum. Her neyse güzel bir şekilde tokatladık. Şimdi şuradaki ormandan e, steak toplayıp e, Hui'nin kafasına atlarım diye düşün- düşünüyorum. Bir bakalım. Hui nerede? Hui yok. E, Hui yok. Hui yoksa biz de şöyle bir iki tane yavaştan ağırdan alırız.
Ee, böyle birazcık... Ah, ölmüş olabilir miyim? Öldük. Yani Long keşke görseydi. Yani orada pusmak mı artık, ne yap ne yapmak durumunda. Ha, şuradaki şey almış. E, orman kara, orman canavarını almış. Yani keşke görseydi. Biz daha sağlıklı bir şekilde o koridorda ön çıkardık. E, önemli değil. Hatalar e, telafi edilebilir ama Long'un üzerine ölmesi güzel bir başlangıç olmadı. Long iki kere öldü. Hui'nin skoru gayet güzel. iki bir skoruyla mevcut oyunu. Oyun hızlı akıyor. Milady benim dengemi bozmuş durumda. En sevmediğim e, oyuncu tiplerinden bir tanesi. Li, şu karakter Li şu anda benim e, birazcık korkutmuyor değil. Bir bakalım ilerleyen oyunda neler yapacağız. Aslında çok güzel bir e, pozisyon mevcut orada. Fakat bir dakika. Kong Ming mavisinde mi gidiyor? Güzel. Ben kaçarım buradan. Güzel bir şekilde dodge'ladım. Gelirse tokatlarız. Güzel. Ultisini de aldık.
Kule kalkanları düştü. Mancınıklar harekete geçiyor.
Ben şundan buradan Milady oynayacağım. Buna değil. Güzel. Çok güzel oldu. Ee, Kong Ming'in skillini yediysem ben kaçarım buradan. Önemli değil. Şöyle uzaklaşalım. Ee, bir şurada cambarı varsa onu almayı düşünüyorum. Güzel. Yokmuş ama gelmek üzere. Geri gelseydim güzel olacaktı. Önemli değil. Bizim bir üst koridoru mu aldık? Kime aldık la biz? Hangi kuleyi aldık? Bizim kulemiz mi gitti? Ha, üst kule gitmiş. Güzel. Long ölmesine karşılık kule alarak telafi etmiş diye umuyorum. Düşünüyorum da. Ee, bu da güzel bir hareket. Long onu kesti mi? Eline sağlık. Ee, Long oradan bir de kaçar diye umuyorum. Ee, şöyle bir uzaktan birazcık hasar vermeyi deneyelim bakalım. Güzel. Hasarım oturmuş durumda. Ee, ben Gaddar Balta ardına Abluka Kılıcı çıkmayı tercih ediyorum bu Liba'yı oynarken. Çünkü ani hasarımız aza, e, ne kadar fazla olursa o kadar daha sağlıklı.
oluruz diye umuyorum bu e, karakterde. Önceliğimi ani hasara ağırlık veriyorum. Herkesin bilgisi olsun. Ee, yani tabii ki tercih meselesi. Kimisi can çalma devam eder. Kimisi işte ani hasarını, kimisi yavaş yavaş tanklaşarak ani hasara doğru yükselir. E, tabii ki herkesin kendi tercihi, kendi e, oyun e, stratejisi. E, karşıya göre de değişebilir aslında. Karşıda çok tankımsı karakterler varsa daha çok e, ona göre hareket etmemiz, can, e, can çalma vesaire e, ye ağırlık göstermemiz gerekiyor. Şöyle Kongming orada mavisini almış durumda. Ben o zaman şöyle gelirim. Bir saniye ya, yanlış oynadım da. Gitme. Sıfırlandı. Güzel. Şu e, tiran mı diyorlar? Derebeyini aldık. Benim mavim mi gidiyor sanki? Bir tık. Gidemedik ya. Bu muhabbeti hiç sevmedim. Benim mavim gitmiş, pusuyorlar da olabilir. Kongming burada. Oo, hasara bak. Güzel bir dodge'larım abi. Of, hasarını yemeyeyim. Yedik abi. Mavi çaldı Kongming. Ee, önemli değil. Güzel bir şekilde ölürse de çok daha sağlıklı bir şekilde oyunu kapatmış olacağız. Hem e, şuradaki derebeyini maviye almış olacağız. Hem de o ormancılarını düşürmüş olacağız. Fakat ölmedi. E, Milady tabii ki her zamanki gibi e, kule üstünlüğünü açtı. Karşının orman A D C'si öldü. E, bizim takım darlıyor. E, bizim ejderler de harekete geçmiş durumda. Şuna şöyle yaptıktan sonra aa, Milady ile uğraştım. Milady'ye bir tık uğraşalım abi. Geri gel abi. Çok güzel. E, alayın yukarıya doğru gidiyor. E, onu da keser miyiz? Elinize sağlık. Oradan sonra ben şöyle redimi aldıktan sonra e, karşının, daha doğrusu sarıyı bir alalım. Kongming benim bana mı pusuyor abi ya? Öldüm sanki. Bu iyi olmadı ya. Etrafa bakınırken öldük. Long kesti onu. Eline sağlık. Güzel. Ee, şimdi hemen abluka kılıcıyla ani hasarımıza ağırlık verebiliriz. Aslında e, abluka kılıcını çıkmıyordum. Fakat ormana ağırlık verdiğim için bu oyun e, dakika sekiz, gerçi biraz daha yavaş kalmışız. Önemli değil ama beş iki skorumla güzel bir şekilde oyunu domine edebiliyorum. Kongming'in pususunu görmedim. Belki de gördüm fakat şey görebilirdim fakat e, hem oyuna hem e, videoya odaklandığım için sorun yaşadım. Önemli değil. E, Kombin beni ormana aldırmamaya gayret gösteriyor. Biz de ona göre o şekillenebiliriz. Hmm, Milady ne yapıyor?
Milady öldü. Elimize sağlık. Ee, onun ardından şuradan e, pasif dolduracağım. Gideceğim A D C'yi keseceğim. Geri gel abi, uğraşma. Çünkü yanında tankı var. Stun falan atıyor. Benim... Bak kardeşim. Geri gel abi. Çıktım. Çok güzel kestim. Kongming sürekli beni darlıyor. Mavi çalmış mı? Yok, güzel. Şimdi ben onun oyununu bozmak istiyorum. Bir bakalım şurada mavisi dur ne durumda. Eleman kendi mavisini bırakıyor. Bana geliyor. Yani bilmiyorum, bu bir sapıklık göstergesi. Bu, bu eleman beni keser mi? Çık abi, uğraşma ya. Üf. Bit, stun'ı bitmiyor. Geri gel. Kongming mi orada? Oo. Allah'tan ultisini yemedik ha. Hui'nin de ultisi duruyormuş. Hui'nin de ultisi atıldı. Şimdi oraya bir gidip şöyle bir geri gelirim. Kaçarım. Ah be. Ne yedim ben? Kulenin hasarını yemişim. Güzel. Wuyan güzel oynuyor ama orada ölebilir. Ee, bizim A D C'miz de geri durumda. Wuyan ölmüş olabilir mi? Bir tık öldü gibi geliyor bana. Çünkü yani şu elemanın çok fazla slow'u, hasarı ve stun'ı mevcut. Kongming sürekli benim ormanımı alıyor. Ee, değişik bir oyun stratejisi tabii ki tanklar onu desteklediği için de güzel bir şekilde karşı atak yapamıyorum. Ee, şu an büyük ihtimal şunları veya şunları bunu alıyorlar. Hızlı bir şekilde gidersem yetişebilir miyim bilmiyorum. Bizimkiler orayı darlarsa, biraz geri püskürtürlerse ben onu çalarım veya e, buradan bir pasif dolduralım. Ölme. Şu orman bana lazım. Kongming geberdi. Aleyhine gideceğim. Güzel. Bunu kestim. Ee, Milady'yi göremiyorum. Milady büyük ihtimal pusuyordur. Biz bunu almakla meşgul olalım o sırada. Şunu şöyle stun'ı yemeyelim. Ee, şimdi Milady geldiği zaman birinci skill'le kafasına atlamayı hedefliyorum. Bir bakalım neler yapacağız. Ee, şu elemanı bir mavisinde pusacağım. Mavisini aldıktan sonra bir pusacağım. Bakalım gelecek mi, gelecek mi buraya? beş bir pas stake'imi dolduralım. Gelmedi. Yukarıya gitmiş. Ee, şimdi <clears throat> bir bakalım ne yapacağız. T F'ye dönüyor orada. Ama benim pasifim Geri kaç. Çok güzel bir şekilde dodge'ladım ultisini. Ee, bu iyi oldu. Kongming'i düşürdük. Rakibin A D C'si de düşmüş durumda. Bizim de minyon, bizim de ejderlerimiz e, karşıya doğru hücum etmeye başladı. E, bir bakalım. Bazen erken gönderiyorum. Bazen rakibi bekliyorum. Ondan sonra e, ejderin e, anasını yolluyorum. Yani büyük ejderi yolluyorum. Duruma göre değişiyor. Hani onu e, oyunun durumuna göre siz de hızlı veya bekletip gönderebilirsiniz. Hui'yi keser miyim? Şöyle bir bakalım. Hui gel- gelecek. Ah, ölüyordum bu arada ha. Ultiye bastım da e, Kongming gelir mi buraya? Yo, güzel. Can çalmam da mevcut biraz. Hafiften gelmiş. Kongming gelirse ultimi, ultisini ikinci skillimle dodge'layabilirim. E, bu önemli bir detay. Hasar alınamaz hale geliyor Libai'yi.
Sonsuza dek başıboş dolaşmayacak.
Hmm.
Çünkü ben geldim.
Şöyle ormanlardan biraz can toplayalım. Can çalma itemimizin bir kısmını da almış bulunmaktayız. Şöyle bu ormandan da alalım. Ee, aslında şu an ilkel bağımız yok. Şu sarıyı alabiliriz.
Nice savaşçılar tattı.
Hızlı hızlı. Aşağı bir ittireyim. Aşağı koridoru biraz rahatlasın. Gelen minyonlara bir ulti çakacağım. Ama orada bizimkiler öldü. Güzel can çalma itemimi de aldım. Ee, birazcık şöyle bir şurada bir bekleyelim, bir bakalım gelecek olan var mı diye. Minyonlarımız önde. Öldü bu. Güzel. Can çalacak bir bizim minyonumuz yoktu. Öyle durum olunca da can çalamadı. Karşısına, Milady'nin karşısına çıkacağım. Ah be! Çok güzel kaçıyordum da. Ee, olmadı. Neyse, sıkıntı yok. Wuyan onu kesti. Ölmez bu arada. Kaçar o oradan. Ee, güzel. Milady'yi düşürdük. Hui'yi düşürdük. Kongming'de e, bizim e, Wuyan düşürdü. on iki dört beş skorumla güzel bir şekilde oyuna devam ediyorum. E, rakip Ormancı sekiz sekiz altı skoruyla oyuna, oyun hayatına devam ediyor. Ee, beni zorlayan bir rakip göremiyorum aslında. Sadece e, biraz daha stratejik oynayabilirim. Sıkıntı yok. Elimizden geleni zaten yapıyoruz. Elimden geldiğince zaten takımla beraber oynamaya çalışıyorum. Benim eksik kaldığım, yetersiz kaldığım yerlerde takım bir şekilde tamamlıyor zaten. Az önce olduğu gibi bu yanda.
Benim e, etkisiz olduğum anda karşı ormancının kafasına vurdu. Aslında biraz daha skill'lerim erken dönmüş olsaydı orada ölmeye de bilirdim. Aslında e, tamamen şans eseri bir şekilde beni kesti e, rakibin Kongming'i. E, önemli değil. Şimdi karşı tankı ben bir gideyim de keseyim. Kesebileceğimi de düşünmüyorum bu arada. Çok fazla güçlü, çok fazla stun veriyor, çok fazla hasar veriyor, çok fazla her şey mevcut. Ee, şöyle şuna bir minyonlara bir ulti basalım diyeceğim de abicim şu, şu şuna bakar mısın ya? Yani gerçek misin sen? Uğraşamam seninle. Gerçekten uğraşamam. Bizim elemanların hepsi ölmüş bu arada. Milady. Oo, hiç beklemiyordum ya. Ya görmedim be. Bizim elemanlar ölmüş. Yani tankla uğraştım. Bizimkiler de ölmüş. Yapacak bir şey yok yani, elimden geleni oynuyorum abi. Yani bilmiyorum, şuradaki ta- o tankın şu verdiği hasar çok saçmaydı be. Yani yedi bin beş yüz, yedi bin küsür tankın verdiği hasar ve değişik. Milady tabii ki her zamanki gibi minyonlarıyla beraber, artık zımbırtarlarıyla beraber kuleleri paramparça ediyor. Ee, Long'umuz biraz pasif kalmış durumda. Hui'yi keser mi? Bence kesemez. Çünkü Hui'nin çok fazla can çalması var. Bu yan orada bir şey yapamaz. Orada Long da ölecek. Milady de aşağıdan kuleyi alıyor. Kaçar o artı ekstradan. Ee, ben şöyle bir vurayım buna. Şöyle buna da vurayım. Şöyle bir e, bilmiyorum na, durum nereye gidecek. Fakat e, sıkıntıdayız. Bu bir aşikar. Çünkü ben pasif yenileyemiyorum. Ee, geri çekil. Baksana baksana baksana. Alo. Çok güzel can çalıyor. Aslında ultisini atarsa keser bu arada. Ee, ben şöyle geri geleyim hemen. Ee, orada o tanklarını kesecektim fakat e, tankları son anda bir fiskeyle kaçtı. Ee, ah ölüyordum lan. Çok güzel sıçra attı be. Tam tersime e, yeteneğimi absorbe edebiliyordu bu arada. Ultimi tam açamadım zaten. Önemli değil. Biz oyunumuza devam edelim. Huy, çok kastırdılar. Bizim Long da oynayamıyor arkadaş. Ee, bakalım. Rakibin tankı da çok iğrenç. Ee, onun birinci skill'i yok.
Of. İkinci skill'im çok yanlış kullandım ya. Aslında onun ultisini beklemek zorundaydım. Ultisi geldiğinde ikinci skill atsaydım onun hasarını yemeyecektim. Ulti açamadım. Ulti açamadığım için de öldüm. Güzel hasar verdi. on dört dokuz skoruyla bana yetişmiş durumda. Gold, Gold'u da aynı şekilde. Bilmiyorum. Ee, bizim kulelerimiz önde mi? Ee, değil. Çünkü rakibin aslında aynı. Kuleler durumunda aynı durumdayız. Fakat karşı takımda en büyük etkenlerden bir tanesi Milady Long. Bu şekilde ölmeye devam ederse bu oyunu kazanamayacağız. dokuz dokuz skoruyla oyuna bir katkısı olmadığını düşünüyorum. E, Daji'mizin güzel bir hamle yapmasını bekliyorum. Fakat oyun başından beri hiçbir hamleyi görmedim. Güzel bir şekilde hamle yaptığı sürece bu oyunu kazanabilme ihtimalimiz daha çok yüksek. E, o eleman orada öldü gibi hissediyorum. Yani yapacak bir şey yok. E, böyle oynamaya devam edersek şu an orada oraya Kongming gelip orayı dağıtmayı düşünüyor. Olabilir. Belki de bana pusuyordur. Hui'ye gitmem gerekiyor bir yandan. Bilmiyorum neler yapacağız. Ee, belki de rakibin ta heh, tamam. Ben şöyle şurada bir pusayım. Çok güzel hasar verdi bana eleman. Ne? Çok güzel hasar verdi bana be. Gör- şeyi varmış. Yeniden doğması varmış. Beni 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 var ya. Ben kafayı yedim arkadaş. Öldü sandım, bıraktım. Birden bir tekrar doğdu. Canım da gıdım. Ee, çok korktum yani anlayacağınız. Bu ne oğlum? Kongming. Arkadaş ben güzel Kongming düştü. Milady de bir, yer, bir yerlerde pusuyordur büyük ihtimal. Bizim Long ölmedi. Güzel. Wuyan birazcık tanklasın ama e, pasif alacak bir yer yok. Güzel. Ben şimdi şu ejderi bir gideyim keseyim. Herhangi bir minyon dalgası bizim base'e doğru gelmiyor değil mi? Ee, ben bunun şöyle bir stunlarından bir uzaklaşayım. Ee, bir can çalmam gerekiyor. Of, öldüm bu arada. Hiç uğraşmaya değmez. Ben kaçarım abi. Ee, aslında oyunu bitirebiliriz. Ben bir tık eşeklik yapmış olabilirim. Kusura bakmayın. Seri bir şekilde geliyorum. Ee, seri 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 seri. Oyun bitti büyük ihtimal. Elimize sağlık. Ee, Bir dakika. Çok güzel. Ee, bitişi, oyunun bitişi istediğim gibi olmadı. Çok fazla etki gösteremedim. Fakat oyunda gerçekten güzel bir şekilde e, hamleler yaptığımı düşünüyorum. Tabii ki karşı Kong Ming'i de tebrik ederim. Güzel bir şekilde beni oyundan düşürdü. E, rakibin midi güzel bir şekilde bizim kuleleri yok etmeyi başardı. E, yani oyun güzeldi. Haliyle e, güzel geçti. Güzel bir anlatımla oyunu size e, sunduğumu düşünüyorum.
Her zaman kazanan tarafta olmak.
on iki bir rakibin ormancısı. Ben on bir dokuz. Ee, şöyle bir istatistiklere bakalım. yüz yetmiş iki bin hasara iki yüz iki bin, tabii ki karşı takımın ormancısı daha fazla hasar vermiş. Ama e, ben daha az ölmüşüm. E, bizim bu yan güzel bir şekilde takım oyunu oynayarak oyunu bize kazandırdı e, M V P olarak. E, yani e, beklediğim performans mıydı? Yani bizim long ve e, tankımızdan daha iyi bir performans bekliyordum. Bu olmadı. Tabii ki mid de dahil buna. E, ben de elimden gelen şekilde oyunu oynadım. Size de yansıttım. Buraya kadar dinleyen, izleyen herkese teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.